Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl şifre yapacağınızı göstereceğim. Ayarlar kısmını tıklayacaksınız. Kilit ekranına tıklayacaksınız. Şimdi ekran kilit türüne tıklayacaksınız. Desene tıklayacaksınız. Şimdi ben şuraya okuyayım sizin için. Bu deseni hatırlayın. Unutursanız tabletini sıfırlamanız gerekir ve tüm veriler silinir. Kilit, kilit açma desenini, desenini çizin. O yüzden şifreyi unutmayın. Ee, şifreyi unutursanız bütün oyunlarınız silinir. Ee, baştan başlarsınız. İşte öyle. Her şey baştan başlarsınız. Şimdi burayı e, o yüzden e, unutmayın şifrenizi. Eğer şifrenizi unut, e, silmek istiyorsanız ben silmeyi söylerim. Hmm, sonra ama unuttum ya. Neyse boş verin. Şimdi buraya istediğiniz deseni çizin. Ben L yapmak istiyorum. Bittiğinde parmağınızı çekin. Ben L yaptım mesela. E, istediğinizi yapabilirsiniz. Mesela Z. Mesela çubuk. Hı. Mesela çubuk yapamıyorsunuz. Mesela böyle yapabiliyorsunuz. Y dene basarsanız baştan başlayabiliyorsunuz. İşte böyle. Şimdi göstereceğim. Ben e, ben bunu başta yapmıştım ama dün gece yapmıştım. Hmm, onu da L yapmıştım. Neyse size göstereyim şimdi. Hmm, ben L yapıyorum. Devam diyeceksiniz. Sonra onaylamanız için bu yine L yapacaksınız. Sonra onaylaya basacaksınız. Oldu galiba. Tamamlandıya basın. Kabul ediyorum. Şimdi bekleyin. Ben geleceğim. Arkadaşlar oldu mu diye bakacaktım ama bakamadım. Özür dilerim. Neyse siz bakarsınız. Ben silmeyi size söylerim bir sonraki videoda. Hadi görüşürüz. Bay bay. Ama şunu söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. Zil butonunuza, butonuna bastığınızda Şey oluyor. Benim bütün videolarım her zaman geldiğini görürsünüz. Hızlıca e, eğer hızlıca görürseniz eğer ilk siz tıklayın. İlk siz izler, izleyebilirsiniz. Bir kişi bana benim zil butonumu bastıysa hep o görüyor benim videolarımı. Ama yorum da yazın. Çünkü şey size kalp atarım. Neyse, görüşürüz. Bay bay. Bye.